Anne kolay gelsin anne.
Sağ olasın oğlum. Yaprak topluyorum.
Gene büyümüş mü?
Büyümüş.
Şöyle bakın yapraklara.
Yaprak bu sene gece açtı ya.
He, çok büyüyor değil mi?
Ha, bir bidon yaptım. Gelinlere yapacağım, evimize, kızıma. Daha yapamadım.
Elin değmiyor bir de.
Yaparım. Kendi evimize yapsa ya. Olur, olur.
Sultana yapacağım. Bu bizim yaprak asmamız arkadaşlar.
Burada nasıl büyümüş onlar.
Ne şuram büyümüş anne.
Şuraya bak, bak,
Şunların güzelliğine bak ya.
Hı.
Yaprak geç açtı bu sene.
He.
Fazla da toplayamadın zaten.
Bir de şey dallarını ben kesiyorum, ince dallarını.
He. Daha iyi büyüyor.
O kalın dalları kalıyor, ondan da geri şey oluyor, ondan büyüyor. Budamazsan büyümez ki.
Yani asmaya budayacağın ki yaprağı güzel olsun.
Yüzden ben hani şeyi dökülüyor diye kesiyorum. Yani bildiğimden değil de.
He.
Yaprak dökülüyor diye kesiyorum ince dalları.
Düşeceğin az kalsın anne, çok arkaya yatma.
He, değil mi?
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Ayağı topal.
Tane yenisini alak mı?
<coughs> Yenisi var ki.
Var mı?
Yeniler daha kötü, bu eskiler. Böyle şey gibi fış fış yağlıyor bu.
Allah Allah.
Çatıya koydum o uzun merdiven. Ondan olsa böyle sağlam olsa, bunun da lastikleri düşmüş.
Ha, ondan sağa sola yatıyor diyor.
Bu eski bu şeylerde şimdi antikası çıktı. Böyle şunun gibi sağlam olsa. Ha, açılmış ondan.
Tamam anne, kolay gelsin.
Dur dur, çökme çökme.
Ha, çökme. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.